Adana İl Sağlık Müdürlüğü'ne 17 yeni araç tahsis edildi. Sağlık Bakanlığı, Adana İl Sağlık Müdürlüğü'ne toplam 17 yeni araç tahsis ederek şehrin sağlık hizmetleri altyapısını güçlendirdi. Adana Valisi Yavuz Selim Köşger ve Adana İl Sağlık Müdürü Uzmekto Doktor Halil Nacar'ın katılımıyla düzenlenen tören, İl Sağlık Müdürlüğü bahçesinde gerçekleştirildi. Adana'da acil sağlık hizmetlerine destek. Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye Deprem Sonrası İyileştirme ve Yeniden İnşa Projesi kapsamında Adana'ya 7 adet tam donanımlı acil yardım ambulansı tahsis edildi. Bu ambulanslar, Acil Sağlık Hizmetleri Başkanlığı bünyesinde görev yaparak hastaların hızlı ve güvenli şekilde sağlık kuruluşlarına ulaşmasını sağlayacak. Ayrıca afet ve acil durumlara hazırlık kapsamında UMKE envanterine toplam 6 yeni araç eklendi. 2 adet 4x4 UMKE aracı, arazi şartlarına uygun. 2 adet acil müdahale aracı, acil müdahale ünitesi donanımlı. 1 adet UMKE arama ve kurtarma aracı, 1 adet UMKE personel taşıma aracı. Bu yeni UMKE araçları, olası afetlerde ve acil durumlarda sağlık ekiplerinin hızla müdahale etmesini sağlayarak Adana'nın afetlere hazırlık kapasitesini artıracak. Evde sağlık hizmetleri için yeni araçlar. Adana İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Kamu Hastaneleri Başkanlığı, evde sağlık hizmetleri kapsamında 67.929 hasta ziyaretini tamamladı. Şu an 13.691 hastaya 23 ekip aracı, 2 hasta nakil aracı ve 1 diş aracı ile hizmet veriliyor. Bakanlık tarafından yapılan yeni tahsis ile 3 adet evde sağlık hizmet aracı daha Adana'ya kazandırıldı. Bu araçlar özellikle kayıtlı hasta sayısı yüksek olan birimlerde hizmet verecek. Mobil sağlık hizmetleri güçlendirildi. Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı'na bağlı mobil sağlık hizmetleri kapsamında bir adet minivan araç tahsis edildi. Bu araç, kanser tarama hizmetleri, sağlıklı hayat merkezlerine hasta transferleri ve mevsimlik tarım işçilerine yönelik sağlık hizmetlerinde kullanılacak. Bu yeni tahsislerle birlikte Adana'da sağlık hizmetleri daha erişilebilir ve etkin hale getirildi. Sağlık Bakanlığı'nın desteğiyle Adana İl Sağlık Müdürlüğü, vatandaşlara daha hızlı ve kaliteli sağlık hizmeti sunmayı sürdürecek.